Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben şairimin mısralarında dil, genç kızımın gergefinde nakış nakış gül.
Aşığımın sazında tel, öpülesi bir el olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben çaresizliğin filizlendiği yerde ümit, korkunun mayalandığı yerde yürek, güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Şu öksüz yavruya sımsıcak kucak, şu yetim çocuğa yanan bir ocak. Çorak toprağa yağan yağmur, azgın sulara bent. Mehmet'imin elinde çağlar açan kılıç, doktorumun elinde derman saçan neşter. Mimarımın, mühendisimin elinde pergel cetvel.
Ben ana, ben baba, ben Fatih, ben İbn Sina, ben Mimar Sinan olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Vatan evladına Türklüğü öğretmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. İstiklal Marşı'nı gururla söyletmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. Milletimi muasır medeniyet seviyesine yükseltmek için.
Ben zehirli mantarların, deve dikenlerinin, ayrık otlarının boyattığı verimsiz bir toprak değil. Ben kırlarında elvan elvan çiçeklerin açtığı, dağlarında hür kuşların uçtuğu, pınarından susayanın içtiği, yollarından yiğitlerin geçtiği, çiftçisinin başak başak kardeşliği biçtiği bir vatan olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmasam diyorum. O zaman kim öğretir güzel Türkçemi henüz anne diyen dillere?
Kim öğretir insanlığı, duyguyu genç nesillere? Kim öğretir büyüğünü saymayı, küçüğünü şefkat ile sevmeyi?
Ben öğretmen olmasam diyorum. O zaman şu körpe fidan nasıl öğrenecek sert rüzgarlara göğüs germeyi? Nasıl öğrenecek çiçek açıp meyve vermeyi? Şu gelinlik kızım.
Şu bıyıkları yeni terleyen delikanlı kimden öğrenecek insan gibi Sevmeyi, sevilmeyi, vatan için, millet için, bayrak için göz kırpmadan ölmeyi.
Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü vatanımı severim. Çünkü bilirim vatan için ölmesini. Alnımda şeref tacıdır. Tarihim, cumhuriyetim, Türklüğüm.
Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü heyecan veriyor bana. Şu çeşme, şu kervansaray, şu cami, şu türbe, şu davul, şu zurna, şu halay, şu horon, şu bar, şu zeybek bana heyecan veriyor. Anamın yazmasındaki oya söylediği ninni, ağıt, tat alıyorum ekmeğimden aşımdan. Gurur veriyor bana milli kültürüm.
Ben öğretmen olayım diyorum. Çünkü biliyorum affetmeyi, biliyorum asil duygularla insanları sevmeyi.
Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü inkar etmiyorum tarihimi, hor görmüyorum geçmişimi. Atalarım önümde en büyük rehber diyorum. Çünkü ben özenmiyorum insana, insanlığa saygı duymayan hiçbir fikre. Çünkü ben bel bağlamadım örfüme, adetime, dinime ters düşen çirkinliklere.
Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen namussun, vicdansın, adaletsin. Sen müsbet ilimsin kardeşim. Sen irfansın, inançsın geleceğimi aydınlatan. Sen buram buram tüten vatan sevgisi. Sen burcu burcu kokan Türklük duygususun. Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen öğretmen olmalısın. Biz öğretmen olmalıyız kardeşlerim. Biz görmeyenlere göz, duymayanlara kulak, yürüyemeyenlere de ayak olmalıyız.
Biz öğretmen olmalıyız kardeşlerim. Kızıyla erkeğiyle layık olabilmek için öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır diyen Ulu Önder Atatürk'e.
Biz şairlerimizin mısralarında değil, genç kızlarımızın gergeflerinde nakış nakış gül.
Aşıklarımızın sazlarında ter, öpülesi bir el olmalıyız. Biz öğretmen olmalıyız.
Biz öğretmen olmalıyız.